Odur kendisine doğru döndürüle durduğunuz. Dönüş bir hakikat, çoğu ayette bu ve ileyhi turcaun şeklinde. Ona döndürülmektesiniz. Burada kendisi huzurunda toplanacağınız kudret odur. Bu ölümle birlikte başlayan, tekrar diriltilerek Cenab-ı Hakk'ın insanları وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا hepsini meydana çıkarıp huzurunda topladığı لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةً hiç ki hiçbirinizin geri gizli saklı kalamayacağı bir toplantı gününden bahsediyor ki bu, bu hayata bakan yüzüyle her an işliyor. Yani hani bir tanesi ayak sürüdü gitmiyor artık diye bir istisnayı hiç görmedi insanlık. Herkes tıpış tıpış gidiyor. Tam kelimenin manasına uygun. Tıpış tıpış gidiyor. Çünkü o ölüm sarmalı, o dönüş hareketi doğumla birlikte üzerimizde bir yazgı. Nahnu kadderna beynekumul mevta ve ma nahnu bimasbuqin. Biz kesinlikle öne geçilecek değil. Bizi biri bu sarmalı aşıp bu gidişattan, bu dönüşten ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkma sürecinden geri kalamaz. Ayetin bu son bölümü de ayetin içerisindeki وَاتَّقُوه'taki korunundaki korkuya eşdeğer ve en az onun kadar somut, çünkü hayatın bir parçası o, bir şeyi yansıtıyor. Dolayısıyla namaz kılmak dönüş hazırlığı gibi bir şeydir. Namaz kılmak hayatın o kuş bakışı realitesini, gerçeğini görmek, farkında olmak gibi bir şeydir. Ama hayatı bütünüyle, başıyla, sonuyla görmeyen kimseler namaz gerçeğinden koparlar. Bunlar artık sığ bakıyor. Bugünden yarına, yarından gelecek seneye, gelecek seneden üç beş sene, on sene aralığında bakıyor hayata. Yolculuksa, dönüşse eğer bunun hazırlığı, heyecanı vardır. Ve bu heyecanın kendilerinde belirdiği kimseler, ki buna Allah korkusu diyoruz, Cenab-ı Hakk'ın çağrısına kayıtsız kalmazlar. Bir hocamız espri yaptıydı bir gün caminin çıkışında. Ne yapıyor? Türkü çağırıyor dedi. Anlamadım hocam, ezan okunuyor, ne türküsü? Ya dedi onu bunu değil işte türkü, yani oradaki Türk var ya, türkü çağırıyor. Tabi Arabı da çağırıyor, Kürdü de çağırıyor, Lazı da çağırıyor. Herkesi çağırıyor. Mümin olanları Allah Azze ve Celle'nin bütün kullarını kurtuluşa çağırıyor, esenliğe çağırıyor.